İbrahim Tatlıses biliyorsunuz arkadaşlar son dönemde yaşadığı rahatsızlıktan dolayı gündemde ciddi bir e, kalp e, ameliyatı geçiren İbrahim Tatlıses taburcu oldu. Sizler de İbrahim Tatlıses'in sağ salim taburcu olması hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ameliyatı çok iyi geçti belirtilmişti. Kısa sürede taburcu oldu. Bu arada arkadaşlar e, ailesiyle ilgili yaşanan olaylara da değindiği konuşuluyor. Hatta arkadaşlar keşke bu kadar param olmasaydı da benim de huzurum olsaydı. Çünkü para bazen bela oluyor şeklinde de açıklamalar yaptı. Hatta her zaman bela oluyor. Az param olsaydı da bu kadar olay olmazdı. Bunu tabii ki de büyük bir ihtimalle de arkadaşlar daha öncekilerde biliyorsun torunuyla bir ev kirası muhabbeti yaşamıştı. Şimdi ise şarkıcı kızıyla bir yazlık muhabbeti yaşamışlar. Baba kız arasındaki krizin nedeni ise yazlıkmış. Biliyorsunuz İbrahim Tatlıses'in Bodrum'daki yazlığında yol açtığı öne sürülüyor bunun e, bu tartışmanın, bu krizin. İddiaya göre arkadaşlar genç şarkıcı babasının izniyle o yazlıkta kalıyormuş. Ancak daha sonra ise İbrahim Tatlıses'in yardımcısı arayıp e, Dilan'dan e, kira istedi ve bu durumda krize neden oldu. İşte arkadaşlar bunun üzerine bu sözleri sarf etti İbrahim Tatlıses. Keşke hiç param olmasaydı da huzuru bulsaydım şeklindeki açıklamalarının nedeninin bu olduğu anlaşıldı. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler İbrahim Tatlıses'in bu sözüne katılıyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.